Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kazma nasıl yapılır göstereceğim. Öncelikle 2 çubuk, 3 tane meşe tahta, bir tane çalışma masası lazım. Çalışma masasını yere koyuyoruz. Meşe tahtaları en üstlere diziyoruz ve ortaya bir çubuk, en alta da bir çubuk koyuyoruz ve kazmamız hazır. Şimdi test edelim bakalım hangisi daha hızlı kırıyor. Önce elimizle kırmayı deneyelim. Evet. Kırıyoruz ve kırdık. Şimdi kazmayla deneyelim. Gördüğünüz üzere kazma daha hızlı kırıyor. Şimdi bir kere daha test edelim. Maalesef elimizle kırdığımız blok gelmiyor. Fakat kazmayla kırdığımız blok elimize gelebiliyor. Evet. Bugünlük benden bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.